Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün şuradaki Scary Doors kapılarından ücretsiz Ultra Kupa kutusu çıktı. Şöyle göstereyim. Hangi kapıyı açmıştık biz? 12'yi açtık galiba. Şöyle göstereyim. 12'de Ultra Kupa kutusu vardı. Dün de bayağı bir video izledim, baktım. Yani Ultra Kupa kutusu çıkacağını söylüyorlardı. Doğru bildiler. Helal olsun diyelim. Yarın da biliyorsunuzdur siz de. 3 tane kapı birden açılacak. Yani en yüksek oyu alan 3 kapı açılacak. Ya buradan hangisine oy versem inanın bilmiyorum. Yani istediklerimizin hepsini aldık gibi. 10 tane sushi var ödül güzel olarak. 10 tane star hediyesi var. 20 elmas var. Yani 20 elmasın da ben 19 olduğunu tahmin ediyorum. Ben bilmiyorum, yanılıyor da olabilirim ama ben buraya oy vereceğim. Kimseyi dinlemeyin, siz de istediğinizde oy verin arkadaşlar. Şöyle oy oranlarına da bir bakalım. %10 almış 19 numaralı kapı. Başka yüksek alan şöyle bakıyorum. 7 numaralı kapı 13 almış. Bu Mortis'i banlama herhalde 2 günlüğüne. O olduğunu tahmin ediyorum. Başka yüksek alan var. 11 %25 almış. Yani birinci sırada o var. Şöyle başka da yok gibi. Yani 11 açılır. 7 açılır. Bir de ne açılır? Bir de 19 açılır herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarın onu da göreceğiz. Yarın zaten şuradaki Stranger Things etkinliği de başlayacak. Yarın da onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Videoları beğenip kanalı takip ederseniz siz de izleyebilirsiniz diyelim. Şöyle hemen geçelim. Ama bu sefer şöyle yapacağım. Hep ana hesapta açıyoruz. Sonra yan hesaba geçiyoruz. Yan hesaba daha güzel <laughs> ödüller çıkıyor. Bu sefer yan hesapta açmaya başlayacağım. Sonra ana hesaba geçeceğim. Totem yapıyorum diyelim arkadaşlar. Ben bir yan hesaba geçip hemen geleyim arkadaşlar. Evet, yan hesaba geçtim. Önce burada açalım. Şurada gidelim. Ultra kupa kutumuzu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Umarım yüksek yazarsın. Yani 30, 40. Bakalım 21 yazdı. Şanssız başladık. 3 elmas verdi. Güzel. Bir 3 elmas daha. Bir 3 elmas daha. <laughs> Böyle böyle elmasları çoğaltacağız. Ama parlamıyorsun. Neden parlamıyorsun? 6'da parladı. Hadi güzel bir kostüm ver ya. Ne veriyorsun? CCTV Poco. Ya güzel güzel de o kadar da iyi değil arkadaşlar. Tamam. Umarım şanssızlığımızı <laughs> yan hesaba satıp ana hesapta güzel bir ödül çıkartırız diyelim. Burada da şöyle şurada kayıtlarda da ödüllerim vardı. Onları da açalım bari. Hadi efsaneviye dön. Niye dondun bu kadar ya? Şu Kenji'ninkini de alalım. Oyunda bir kasma var ya. Neden böyle oluyor? Şunları da toplayayım.
Buranın da kayıt seviyesini 5'e yaklaştırıyoruz. Başka alabileceğim ödül var mı? Burada bakıyorum. Şurada bir tane star hediyemiz var. Onu da açalım. Yok, yakalayamadık efsaneviyi. Burada başka alacağım ödül var mı? Yok. Ana hesaba geçelim arkadaşlar. Ondan sonra Ultra Kupa kutumuzu açarız. Evet, ana hesaba geçtik. Umarım şanssızlığımızı orada atmışızdır. Buraya güzel ödüller çıkar diyelim ve hemen şöyle kafasına vuralım. Hadi yüksek yaz. Ne olur bak bu sefer yüksek yaz. Tıkladım. 21 yazdı. 3 elmas verdi. Bir 3 elmas daha verdi. Güzel. Bir 3 elmas daha verdi. Güzel. Mücevherler, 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 mücevherler. Yine mücevherler. 7'de parlıyor. Ne vereceksin acaba? Bakalım. Ya bu ne ya? Üf. Çok kötü bir kostüm ya. Yan hesaptakinden daha kötü bir kostüm. Ben hiç beğenmiyorum açıkçası. Neyse diyelim. 9 elmas aldık ya. Fena değil. <laughs> Şöyle bakalım, burada alabileceğim başka ödül var mı? Yok. Şurada iki tane Star hediyem var. Onları açayım. Hadi buradan bir efsanevi yakalayalım. Yakalayamadık. Ender. Hadi bundan efsanevi yakalayalım. Abi Süper Ender'e bile dönmüyor ya. Neden böylesin ya? Şuradaki altını da alayım. Kredi dursun. Şöyle göstereyim. Brawl Pass bitecek yarın. Yeni Brawl Pass gelecek. Yeni Brawl Pass'i de alacağız. Bir de şurada göstereyim şöyle. Ziggy yarın krediyle açılır olacak. Yarın geldiğinde ben de açacağım zaten. Buradaki ellemediğim, dokunmadığım kredilerle onu da açacağım. Onları da söyledik. Başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Bir Shelly ile maç atalım mağara arasında. Tam Shelly'lik bir harita var. Shelly ile 1-2 maç atalım. Sonra da videoyu kapatırız arkadaşlar. Evet, maçımıza girdik. Shelly'yiz. Direkt çalıya gideceğim. Yani direkt çalıda duracağım ve geleni gideni öldürmeye çalışacağım. Shelly ile bu haritada böyle oynanır. Şöyle girdik de oyun kasıyor gibi azıcık ya. Bull geliyor. Bu hiç iyi değil. Ulti ile ancak alırsam alırım Bull'u, başka türlü alamam. Ya gelme işte ya. Üf. Hemen üstüme geldi. Bunu saymıyorum. Tekrar gireceğim. Tekrar girdik. Ya bu oyunda en sevmediğim şey şu. Siz savaşıyorsunuz ya. Siz savaştığınız zaman arkadan bir tane beleşçi gelip direkt size saldırıyor ve sizi kesiyor. Ya oyunu resmen savaşmayın diyor. Pusun diyor. Ya ben de şurada beklerim mesela. Şurada beklerim. Birisi savaşmaya başlar. Gider konarım üstüne ama. Ya işte o da eğlenceli olmuyor. Lan Frank'i alabilir miyiz acaba ultiyle falan?
Bakın. Savaşıyorlar. Müdahale etmiyorum. Şimdi bana gelecek Ali arkadaş. Görüyor çünkü yerimi. Hala görüyor yerimi ya. Bu neymiş böyle? Neyse, elim ultinin üzerinde. İki kere ulti attım. Geliyorsunuz mu? Gelen yok. Tamam. Şuraya saklanayım. Şuradan bu kutuyu da alayım. Güzel. Gelen giden var mı? İyi, tamam, bana yapılanı ben de size yapayım ya. Heh, böyle işte. Ben böyle oynamak istemiyorum arkadaş. Savaşanı cezalandırıyor resmen oyun ya. Şu kutuyu da alayım. Dynamike de oralarda geziyor. Burada da Crow var. Ali sen çok zıpladın ya. Seni öldürmek lazım. Ali aksesuara basınca yerimizi görüyor ya. Crow sen beni gördün mü? Gördün mü görmedim bilmiyorum ama öldürdük onu da. Bir tek Ali ile Mike mı kaldı? Galiba öyle bir şey. Gideyim şu kutuyu da alayım o zaman. Onlar yukarıdalar. Ali gelirsen direkt hiperi açarım. Şöyle kafana vururum yani direkt onu. Acımam. Bir tek Mike kaldı herhalde. Mike nerede ya? Mike mı o? Yo, Daryl'mış. Onu da öldürdük ve birinci olduk. Yıldız şelimizde birinciliği kaptık. Ya tam şellik harita zaten. Şu sushi'mizi de açalım ya. Bölün 8'e bölün. Ne olur 8'e bölün ya. Ya 2'ye bile bölünmedi. Bu nasıl bir bahtsızlık? Açalım. Ne çıkacak? Mücevher çıktı. Allah seni kahretmesin diyorum. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu bölümlük de böyleydi. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.